Esselamu Aleyküm değerli izleyiciler. on derste Kur'an-ı Kerim öğrenme dersine hoş geldiniz. İnşallah bugün ilk dersimizle başlayacağız ve bu ilk dersimizde sizlere Elif harfinden Y harfine kadar olan harfleri hem gösterip hem de ses ile tanıtmış olacağız. Birinci dersimiz harflerin isimleri üzerinden olacak. Bu inanın bana en zor derstir. Bu dersi atlattığımız zaman, yani harflerin isimlerini bildikten sonra gerisi, öyle derler ya, çorap söküğü gibi, aynen öyle. Gerisi çorap söküğü gibi inşallah gelecek. İlk harfimiz bildiğiniz üzere Elif harfi. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bu Elif harfi Türkçedeki kız ismi olan Elif şeklinde değil, Elif şeklinde okunması gerektiğidir. Boğazımızın altından çıkar Elif harfidir. İkinci harfimiz altında bir noktası olan B harfidir. Üçüncü harfimiz üstünde B noktasından farklı olarak üst tarafında iki noktası bulunan T harfidir. Elif, B, T. Dördüncü harfimiz peltek bir harftir ve dilimizin ucunu üst dişimizin altına değdirerek S, S harfidir. T harfinden sonra gelen S harfini işledikten sonra Cim harfine geçiyoruz. Cim harfi gördüğünüz üzere ortasında nokta bulunduran ve cim diye okuduğumuz harftir. Bu harflerin detaylıca okunuşlarını inşallah ilerleyen derslerde sizlerle paylaşacağız. Öğrendikçe öğrenesimiz gelecek. Evet, cim harfinden sonraki gelen harf H harfidir. Bu Türkçemizde olmayan bir harf. H harfi boğazımızdan havanın çıkmasıyla oluşur. H, H. Cim harfiyle farklı olarak H harfinin ne üstünde ne ortasında bir nokta yoktur. Bir sonraki harf olan H harfinde ise üstünde nokta vardır. Cim, H, H. Yine boğazımızdan çıkıyor. Elif harfinden biraz daha üstte olarak boğazımızın üstünden çıkan H harfi. Yine Türkçemizde olmayan harflerden.
Del harfi T ile aynı yerden çıkıyor. Üst dişimizin damağımıza girdiği yere dilimizi koyarak, yani dilimizin ucunu yerleştirerek T harfi, Del harfi aynı şekilde aynı yerden çıkar. Del harfinden sonraki harf Zel harfi. Zel harfi de yine S harfi gibi başta anlattığımız gibi dördüncü harf olan S harfi gibi peltek bir harftir. Yani dilimizin ucunu üst dişimizin altına değdirerek okuduğumuz bir harf. Zel, zel harfi. Ra harfi ve ondan sonra gelen noktalı Z harfi. Keskin bir harftir. Alt dişimizin ortasından çıkan bir harftir. Z, Z. Ve geldik sin harfine. Sin harfi de yine Z harfinde olduğu gibi dilimizin ucunu alt dişimizin ortasına değdirerek keskin bir şekilde çıkar. Sin, sin. Sinden sonra gördüğünüz üzere üç noktası bulunan şin harfi. Ş, şin. Geldik sat harfine. Sat harfi de yine sin ve Z harfi gibi alt dişimizin ortasından çıkar. Sad, sad. Kısaltılmış şekilde okuyabiliriz. Sad, sad harfi diye okuyabiliriz. Sad ile sin harfi arasında önemli bir fark vardır. Aynı yerden çıkmalarına rağmen sad harfi kalındır, sin harfi ise incedir. Bunun farkını ileriki derslerimizde inşallah işleyeceğiz. Kalın harfte bilmemiz gereken başlıca iki nokta vardır. Birincisi, kalın harfler A diye okunur. Üzerine bir hareke geldiği zaman, bu da yine ileriki derslerde gelecek. İkincisi de dil kökümüzün, yani dilimizin arka tarafının havaya kalkmasından oluşur bir harfi kalın okumak. Sin harfi, sad harfi. Gelelim dat harfine. En zor harflerden birisidir. Hatta Arapların e, dili olan Arapçaya dad harfinin dili dahi denilmiştir. Sahabeler döneminde dahi dad harfi konu olmuştur. Hatta Hazreti Ömer Efendimizin çok güzel bir sözü vardır. Der ki, dad harfini en güzel şekliyle çıkaran bir kişi vardı. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'di. Dad harfinin e, tarifine, detayına daha sonra geleceğiz. Ancak şu anda bilmemiz gereken şey şudur. Dilimizin kenar tarafını, ister sağ tarafı olsun, ister sol tarafı olsun, ister ikisi aynı anda olsun, tavsiyemiz bir tarafı seçmenizdir. Çoğunlukla sağ taraf seçilir. Dilimizin sağ tarafını arka dişlerimize değdirerek, bastırıp çekerek okunur. Dad, dad kısaltılmış şekliyle dat harfi, dat harfi. Va şeklinde okunmaz, zat şekliyle okunmaz, dat da denilmez. Dal harfinin e, kalın okunuş şekli gibi tamamen ayrı bir yeri vardır. Dad, dad. Ta harfi T ve dal gibi üst dişlerimizin damağımıza girdiği yere dilimizin konmasıyla okunan bir harftir. Dal, T, Ta. Üçü de aynı yerden çıkar. Burada da yine Ta ile T arasında bir fark vardır. T harfi incedir, Ta harfi kalındır. Dolayısıyla A ile okunur, T'de E diye okunuyordu. Ta harfinde A diye okunur ve dilimizin kökü, yani dilimizin arka tarafı havaya kalkar. Ta, ta. Bir sonraki harf Va harfi. Bu Va harfi S harfi gibi, Zel harfi gibi peltek harflerdendir. Yani tekrar hatırlayacak olursak dilimizin ucunu üst dişimizin altına yerleştirerek okuduğumuz harflerdendir. Va. Peki fark nedir zel harfi ile va harfi arasında? Va harfi kalın, zel harfi incedir. Yani va kalın olduğu için a ile okunur ve dilimizin kökü havaya kalkar. Va. Gelelim özellikle biz Türklerin en çok zorlandığı harflerden birine veya bir diğerine, ayın harfi. Ayın harfi boğazımızın biraz sıkılarak e, okunduğu bir harftir. Hatırlayacak olursanız elif boğazımızın altından geliyor demiştik. H harfinden bahsederken boğazımızın üst tarafından geliyor derdik. Ve ayın harfi ise boğazımızın ortasından, ne elif kadar alçaktan ne ha kadar üstten, ikisinin ortasından ayın diye okunur. Ayın. Yine bunu harekeli, e, harekeli bir şekilde e, provalarını inşallah hep birlikte yapacağız. Gayn harfi yine ayın harfi gibi, ha harfi gibi Türkçemizde olmayan harflerden. Bu gayn harfi ha harfi ile aynı yerden çıkar. Boğazımızın üstünden Şöyle düşünebilirsiniz, gargara yaptığınız zaman, g dediğiniz zaman kullandığınız yer g, g, gayn, gayn, boğazımızın üstü, gayn, h ile aynı yer, h, gayn, g, gayn. F harfi üst dişimizin alt dudağımızın üstüne yerleştirerek okuduğumuz bir harf. F, F, F okurken nefesin çıktığını hisseder ve duyarsınız. F, F, F. Gelelim kaf harfine. Türkçe'de olmayan bir harf. Kaf harfi kalın bir harftir. Dolayısıyla A diye okunur ve dil kökü, yani dilimizin arka tarafı havaya kalkar. Kaf, kaf. Kef harfi ince bir harftir. Kaf ile yaklaşık aynı yerdedir. Dil kökümüzün arkaya gitmesiyle okunur. Bunun detayını ileriki derslerde inşallah işleyeceğiz. Lam harfi, Türkçe'de lam da diyoruz bu harfe. Lam harfi veya lam harfi de yine ince harflerimizdendir. Lam harfinden sonra gelen harf mim harfidir. Mim harfi de yine ince harflerimizdendir. Mimden sonraki gelen harfimiz nun harfidir. Nun harfi. Evet, geldik son üç harflerimize. Vav harfi. Bu da yine Türkçemizde olmayan bir harf. Türkçemizdeki V ile hiçbir alakası yoktur. Çünkü Türkçe'de V dediğimiz zaman mesela eve gidiyorum veya bu benim evim dediğimiz zaman üst dişimiz, fark ederseniz alt dudağımızın içine bastırır. Ev, eve gidiyorum. Evet, bu benim evim. Halbuki üst dişimizin alt dudağına değdiği yer F harfidir Arapçada. F, F. Vav harfi tamamıyla dudaklardan okunan bir harftir. Dudaklarımızı yuvarlak şeklinde öne doğru iterek okuduğumuz bir harftir. V, vav, vav, V. Bu şekilde okunur bu harf. H harfimiz, H harfi de yine boğazdan okunur. Elif, Elif harfinin çıktığı yerden okunur. H, H harfi. Ve son harfimiz, elhamdülillah sizleri müjdeliyoruz. En zoru başardınız. Son harfimiz de Y harfi. Y harfi Şin harfinde ve cim harfinde olduğu gibi dilimizin ortasının hafifçe yukarıya kalkmasından oluşan bir harftir. O şekilde okunur. Cim, şin, ye. Son harfimizle bitirelim. İlk dersimizi Y harfiyle bitirmiş olalım. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bu dersi birkaç defa tekrar ederek, tekrar tekrar sardırıp dinleyerek, kağıt kalem alıp bunu kendiniz de yazarak inşallah çok güzel bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Bu dersini yaptığımız kitap Elif Ba kitabı. Şöyle yaklaştırayım. Kur'an okumaya başlarken adlı bu kitabı inşallah bölgemizden veya ilgili yerlerden temin edebilirsiniz. Ve bu dersleri en azından materyal şeklinde de evde kullanabilirsiniz inşallah. Rabbim bizleri bu dersi anlayıp, idrak edip ve bundan sonra da Kur'an okuyarak geçirebilenlerden eylesin bizleri. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.